Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Avrupa kıtasının batısında yer alan İspanya hakkında bilgiler vereceğim. İspanya'nın coğrafi konumundan, tarihinden, insanlarından ve daha pek çok şeyinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İspanya Avrupa kıtasının önde gelen ülkelerinden biridir. Avrupa'nın güneybatısında yer alır. Üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bulunduğu yere İber Yarımadası denir. Batısında ve kuzeyinde Atlas Okyanusu, güneyinde Akdeniz vardır. Batısında Portekiz, kuzeyinde ise Fransa ile komşudur. Fransa ile uzanan sınırı boyunca küçük bir Avrupa ülkesi bulunmaktadır. Bu ülkenin adı Andorra'dır. Kısacası İspanya'nın diğer bir kuzey komşusu da Andorra'dır. Akdeniz'de bulunan Balear Adaları ve Atlas Okyanusu'nda bulunan Kanarya Adaları İspanya'nın toprakları içerisindedir. İspanya güneyde Birleşik Krallığın Cebeli Tarık toprağıyla komşudur. Harita üzerinden baktığımızda küçük olduğundan dolayı dikkat etmezsek göremeyeceğimiz Ceuta ve Melilla özerk şehirleri Kuzey Afrika'da bulunmaktadır. Ve bu iki özerk şehir İspanya'nın Kuzey Afrika'daki topraklarıdır. İspanya bütün bu saymış olduğum topraklarla toplamda 505.992 kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahiptir. Batı Avrupa'da Fransa'dan sonra en büyük ülke İspanya'dır. Deniz seviyesinden ortalama 650 metre yükseklikle İsviçre'den sonra Avrupa'nın en yüksek ülkesi İspanya'dır. İspanya bulunduğu konumdan dolayı köklü bir tarihe sahip olan Avrupa ülkesidir. Bu topraklarda binlerce yıl boyunca çeşitli medeniyetler kurulmuştur. Milattan önce 1100 yıllarında ilk kez Fenikeliler İspanya topraklarına yerleşmiştir. Fenikelilerden sonra Yunanlılar ve Keltler İspanya topraklarına yerleşen medeniyetler olmuştur. Roma ile yaptığı eşsiz mücadele ile adını tarihe yazdıran Kartaca bir dönem İspanya topraklarına hakim olmuştur. Kartaca ve Roma Akdeniz'in tek hakimi olabilmek için birbiriyle kıyasıya mücadele etmiştir. Sayısız savaş yapmıştır. Fakat bu savaşlardan sonra Kartaca kaybeden taraf olmuştur. Kartaca'nın kaybetmesiyle beraber İspanya toprakları ve Afrika'da bulunan Kartaca'nın bütün toprakları Roma tarafından ele geçirilmiş ve Roma büyük bir imparatorluk haline gelmiştir. Böylece İspanya Roma kontrolü altına girmiştir. Roma yüzlerce yıl İspanya'ya hakim olmuştur. Fakat bu gücünü her zaman sürdürememiş ve bir süre sonra zayıflamış ve ikiye bölünmüştür. Roma İmparatorluğu Batı Roma ve Doğu Roma İmparatorluğu olarak ikiye bölünmüştür. İspanya'nın bulunduğu topraklar Batı Roma'nın hakimiyeti altında kalmıştır.
İspanya, Roma İmparatorluğu kontrolü altındayken bu topraklarda Hristiyanlık dini yayılmıştır. 8. ve 10. yüzyıllar arasında İspanya toprakları Afrika'dan gelen Müslümanlar tarafından ele geçirilmiştir ve bu topraklarda Müslümanlık dini yayılmaya başlanmıştır. Bu dönemde İspanya'da Endülüs dönemi yaşanmıştır. 11. yüzyılda Yarımada'da karışıklıklar başlamıştır. Hristiyanlar İspanya topraklarını Müslümanlardan almaya başlamıştır. Böylece Müslümanların kontrolü giderek azalmıştır ve bir süre sonra İspanya'daki kontrolleri tamamen bitmiştir. 1492 yılında İspanyol hükümdarının desteğiyle Kristof Kolomb yeni dünyayı, Amerika kıtasını keşfetmiştir. Amerika kıtasının keşfiyle beraber bildiğimiz dünyanın tamamı ileriki dönemde İspanyollar, Portekizliler, Hollandalılar, Fransızlar ve İngilizler tarafından tamamen keşfedilmiştir. Keşiflerle birlikte yeni bir döneme başlanmıştır. Hiçbir şey eskisi gibi olmamıştır. Avrupa'nın devletleri büyük sömürge imparatorlukları kurmaya başlamıştır. Gittikleri yerlerdeki insanları sömürerek altın, petrol, elmas gibi doğal kaynaklara el koymuştur. En büyük sömürge imparatorluğunu İngilizler kurmuştur. İngilizlerin kurduğu sömürge imparatorluğu o kadar büyüktür ki bir dönem üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak anılmıştır. Kristof Kolomb'un keşifleriyle birlikte sömürge imparatorluğu kuran Avrupa devletlerinden birisi de İspanya'ydı. Hatta İspanya bu konuda öncü devletti. İlk keşifleri o yapmıştı. İlk başta üstünlüğü İspanya elde etmişti. Fakat bu üstünlüğünü sonraki dönemde diğer Avrupa ülkelerine kaptırdı. İspanya her ne kadar Avrupa kıtasında bulunsa da 1. ve 2. Dünya Savaşlarına bir şekilde katılmadı ve tarafsız kaldı. 1900'lü yılların başlarında iç savaş yaşadı. İspanya'nın köklü tarihi kısaca bu şekilde. İspanya'nın resmi adı İspanya Krallığı'dır. İspanya'nın yönetim şekli parlamenter demokrasiye dayalı monarşidir. Ülkenin kralı ve başbakanı vardır. Ülke Endülüs, Katalonya gibi toplamda 17 tane özerk topluluk ve 2 tane özerk şehrin birleşmesinden meydana gelir. 1982 yılında NATO üyesi olmuştur. 1986 yılında Avrupa Birliği üyesi olmuştur. İspanya Avrupa Birliği üyesi ülkelerden birisi olduğu için Avrupa Birliği'nde kullanılan Euro para birimini kullanmaktadır. Yapılan son nüfus sayımına göre İspanya'nın nüfusu 46,5 milyondan fazladır. Avrupa'nın nüfus bakımından en büyük ülkelerinden birisi İspanya'dır.
İspanya'nın ortasında yer alan Madrid şehri ülkenin başkentidir. Ayrıca Madrid 6,5 milyonluk nüfusuyla İspanya'nın en büyük şehri olma özelliğine sahiptir. İspanya'nın resmi dili İspanyolcadır. İspanyolca dışında Katalanca gibi bazı yerel diller de vardır. İspanyolca dünyanın en çok konuşulan dillerinden birisidir. Sadece İspanya'da konuşulmaz, başka ülkelerde de konuşulur. Örnek vermek gerekirse Güney Amerika kıtasında yer alan Arjantin, Şili, Paraguay ya da Kuzey Amerika kıtasının güneyinde yer alan Meksika, Honduras gibi ülkelerde İspanyolca konuşulur. Bunun sebebini anlamak için tarihe bakmamız yeterlidir. Bu ülkelerin bulunduğu topraklar bir zamanlar İspanya'nın hakimiyeti altındaydı. Buralar İspanya'nın sömürge imparatorluğunun topraklarıydı. Bu ülkeler bugün her ne kadar bağımsız olsalar da İspanya'nın tarihten gelen etkisi halen devam etmekte ve İspanya'nın dilini kullanmaktalar. İspanya nüfusunun %70 gibi büyük bir kısmı Katolik Hristiyandır. Bu ülkede inanç sistemi çok güçlüdür. Ülkenin geriye kalan azınlık nüfusu ise diğer dinlere inanmakta ya da hiçbir dine inanmamaktadır. Ülkede La Sagrada Familia, Elhamra Sarayı gibi gezilip görülebilecek önemli tarihi yapılar vardır. İspanya dendiği zaman insanların aklına gelen ilk şeylerden biri boğa güreşidir. Matador adı verilen bir insan elinde tuttuğu genellikle kırmızı rengindeki bir kumaşla boğayı kızdırır ve kendisine saldırmasını sağlar. Bu şekilde devam eden boğa güreşini pek çok insan heyecanla izler. Matador'un yapacağı en küçük bir hata ise yaralanmasına ve hatta ölmesine neden olur. Bu yüzden çok tehlikeli bir eğlencedir. İspanya futbol dendiğinde tüm dünyada adını duyurmuş bir ülkedir. Real Madrid, Barcelona gibi dünyaca ünlü futbol takımlarının bazıları İspanya'dadır. Bu futbol takımları geçmişte ve günümüzde Avrupa kupalarında büyük başarılara imza atmıştır. Dünyanın en iyi oyuncularının oynadığı futbol takımlarındandır. Ayrıca İspanya'nın Futbol Ligi dünyanın en iyi futbol liglerinden birisidir. Dünyanın dört bir yanındaki futbol severlerin heyecanla takip ettiği futbol ligleri arasında yer alır. İspanya dünyanın en büyük ekonomilerinden birine sahiptir. Bu ülkede kişi başı milli gelir 30 bin dolardan fazladır. Ülkedeki insanların çalıştıkları en büyük alan hizmet sektörüdür. Fakat ne kadar büyük bir ekonomisi olsa da İspanya'da işsizlik oranı çok yüksektir.
Avrupa'da turistlerin en çok ziyaret ettiği ülkelerden birisi İspanya'dır. İspanya'nın başkenti Madrid'de bulunan yeraltı metrosu Avrupa'nın ikinci, dünyanın ise 6. en uzun metrosudur. İspanya'da yaşayan insanlar hem annelerinin hem de babalarının soyadlarını alırlar. Bu yüzden bu insanların uzun, cümle gibi ilginç isimleri olur. İspanya dünyada en çok zeytinyağı üreten ülkelerden birisidir. Dünyada en çok festival düzenleyen ülkelerden birisi İspanya'dır. Her yıl yapılan ve insanların birbirine tonlarca domates attığı domates festivali yani La Tomatina Festivali İspanya'nın en ünlü festivallerinden birisidir. Kısacası İspanya tarihi geçmişi çok eski zamanlara dayanan bir Avrupa ülkesidir. Avrupa'nın ve dünyanın önde gelen ülkelerinden birisidir. Tarihin akışında önemli bir rol oynamıştır. Dünyanın en yaygın konuşulan dillerinden birine sahiptir. Boğa güreşi gibi kendine özgü eğlence ve organizasyonları vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.